Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Steal A Brainrot oynayacağız. Bir de yeni gelen şu üç yol şeyine bakacağız. Onlara bakıp birazcık oyunda güzel Brainrot almaya çalışacağız. Hadi bakalım oyunumuz bir açılsın. Artık aç şu oyunu be. Ve açıldı.
Tamam, anlaşıldı. Sevinim bizi duymadı. Ne kadar kalmış? on beş dakika. Arkadaşlar on beş dakika burada beklemem. Ben o zaman size birazcık hızlandırıp bir beş dakika falan geçirip geliyorum. Arkadaşlar bir beş dakika bekledim. Hala ben hatta direkt etkinlik gelene kadar bir beş dakika kalana kadar kaydı keseyim. O sırada da birazcık şöyle isterseniz kağıdı keselim ya. Boş ver. Lan kağıdı keselim ne demek? Kaydı ka, kaydı ka, kaydı ka, kayıt kağıt keselim değil, onu anlayın. Kayıtı kesiyorum ben.
Arkadaşlar niye bunu kayda çekmek istiyorum biliyor musunuz? Yoldan bir tane Rainbow Burrito Bandito geldi. Bunu niye aldığımı soruyorsanız tabii ki de endeksim için aldım. Endeksimde yok. Bakın gördüğünüz gibi endeksimde yok. Ama artık ama artık endeksimde bir tane Rainbow Burrito Bandito var. Sat. Sat. Oğlum satamıyorum. Sattım, tamam. Şimdi tekrar birazcık A F K kalalım. Arkadaşlar birazcık daha süre ne kadar yavaş ilerliyor. Saate bak, saat on iki yirmi üç geçiyor ya. Vallahi çok daraldım burada. Ne yapsam ya, çıksam şaka şaka da bir gece çıkmayacağım. Arkadaşlar ben sizin için burada o kadar bekledim. Ama siz abone olup like atmıyorsunuz. Lütfen birazcık abone olup like atın. Ben de sizin için böyle içeriklere devam edeyim. Bu arada hangi içerikleri istiyorsanız yorumlara yazın. İsterseniz Steal A Brainrot çekmeyebilirim. Valla isteyen varsa söylesin. Bu arada beş buçuk dakika kaldı. Ben de o yüzden hemen kayda başlamak istedim. beş buçuk dakika birazcık burada kayıt açıkken A F K kalalım. Şaka şaka, sizi bu kadar sıkmayacağım. Tabii ki de kaydı keseceğim. Bu arada Vamorola değersiz. Çok değersiz bir şey bu ya. Oğlum hep geliyor ya. Benim serverıma hep o geliyor. Yani gitsene. Git artık be. Git be. İstemiyorum be. Tuvalet adam. Ben artık sana tuvalet adam diyeyim. Pardon, tuvalet adamın gerçek adı Tuvalette Fukashino. Bizim, ben ona arkadaşlarımla birlikte tuvalet adam diyorum. Ama bunu ben çıkarmadım. Arkadaşım çıkardı. Neyse ben sizi hemen şey olana kadar bekleteyim. Chatten ne geldi? Bak şimdi bunu kopyalayıp chat atayım mı? <laughs> Aynısını yazacağım gıcıklığına. Belki bir şey olur, bilmiyorum. Hmm. Fite ne yazıyor acaba? Friends to team up and Brain Bra in rot brain rot get. Evet, şu an aynısını kopyalayıp chat attım. Kara. Neyse.
Arkadaşlar üç trilyon olma challenge. Çok az kalmış. Şöyle topluyorum. iki nokta doksan yedi trilyon. iki nokta doksan dokuz trilyon. Arkadaşlar üst katı topladığımda üç trilyon para olacak. Ve üç trilyon. üç nokta bir trilyon. Neyse üç trilyon oldu. Artık bir sürü Strawberry Elephant alacak param var ama yoldan geçmiyor ki. Burada elli saat beklesem, hatta yarım, hatta beş yüz yıl beklesem bana yine de Strawberry Elephant gelecek arkadaşlar. Ay, neyse üç trilyon olduk. O zaman şu kaydı kapatıp şu etkinliğin geldiğinde kaydı tekrar açacağım. Huu. Arkadaşlar arkadaşlar otuz beş saniye. Arkadaşlar bir şey alamazsak vallahi bu video boşta gidecek ama ben her şeyi almaya çalışacağım. Ama tabii ki de amacımız değerli şeyleri almak olacak. Şimdi bir saniye. Base kapattık, kapattık. Ben de bilmiyorum. Bakın arkadaşlar yine o bug olacak. Bakalım sizde oluyor mu? Eğer sizde oluyorsa siz de yorumlara yazın. Yerlerini alıyorum. Alamıyorum ama bak. Bak. Ya lütfen. Bitti. Bak gelmiyor. Bak gelmiyor. Bak ne diyor? Birazcık bekle diyor. Bak stoğu bitti. Bak alamıyorum. Arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Stoğu bitti. Ne diyor burada? Of olmuyor. Arkadaşlar özür dilerim. Vallahi bunun sebebini biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.